Merhabalar arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Ben de çok çok iyiyim. Bugünkü bir dakika. Bugünkü videomuzun konusu biraz karanlıkta sonra sorulması sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kamera arkasında, tabii ben dayanamadım. Kamera arkasında Juju'yu aldım ve bugün onu deneyeceğiz. Ve videonun sonunda da yeni aşama, yeni etkinlikte de bunu deyince bu oyunu de oyunu diyorum ya, affedersiniz. Juju'yu deneyip videonun sonunda onun üzerinden değerlendirme yapıp nasıl bir karakter olduğunu öğreneceğiz. Ama bu da kesiyoruz ve videomuza geçiyoruz da Mortis diye birisi bana artık arkadaşlık isteği atmış. Kabul ettim. Arkadaşlar yalnız karakter de enfes. Ya. Bugün full şöyleyiz de. Hadi. Gezin. Ah. Adam kral ya valla. Ben bunun öncesinde dayanamam, bir türlü şey yaptım. Ama genel olarak sayılır mı sayılır bence. Yanlış şey de Nita da iyiymiş ha. Bu aksesuar bu işe yarıyor. Arkadaşlar şu anda tamamen karakteri anlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar karakter bayağı güçlü de. Yani ben çok mantığını anlayamadım. Ama vuruşları güzel, böyle dikenli bir şey atıyor. Sonra üçüncü vuruşları geri çekiyor. O düşmanlar çok çok fena hasar veriyor.
Evet, aldık hadi. Şöyle totem dört parmak aynı anda basıyorum ben. Hadi arkadaşlar, yorumlarda bir daha edin, basıyorum. İnşallah Allah'ım inşallah sana çıkar. Cidden yakışıyor mu ya? Neyse, o da bir şeydir. Aa arkadaşlar bak, levelini arttırıp deneyecektik ya. Abi ben şey yapıyorum ya. Levelini arttırıp deneyecektik. Bakalım ne kadar arttıracağız. Neyse, o da bir şeydir. Şimdi Mortis de bir hazır versin. Ben arkadaşlar vallahi şu Mortis beni bayağı üzüyor ya. O kostüm o benim en sevdiğim sezondu. Şeytanlar Meleklere Karşı sezonu. O kostümler falan da bende olmayınca o benim çok canımı sıkıyor ya. Aa, bunu kaybetme animasyonu da neyse. Biraz mızıkçı bebek gibi. Bu ne? Tamamen deneme yapıyoruz şu. Ha, bu da kalsın. Hadi bu da şey yaşlı olsun. Çevrim dışı, o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de takımdan ayrılıyoruz. İnşallah şeyde kalmamıştır. Başka modda. Ya aynı. Aa, karşı takıma da şey gelmiş. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekemiyorum. Onun için özür dilemeyi de unuttum. O ne yapıyor? Ha, bir şey yapıyordu. Ben videolardan izlemiştim bunu. Ben videolarından izlemiştim bunu. Ne yaptığımı. Bu işe yarıyormuş. Altı canım kalmış, hiç farkında değilim ha. Pas attık. Biz kolay kolay kazanıyoruz. O zaman ne anlıyoruz bu işten?
Bunun ultisi. Artı hiper şarjı bütün haritayı dolduruyor ki. Heh, gene internet bağlantısı gitti. Harika. Cillop gibi. Biraz daha geç çekseydim şey olurdu. Oo. O da hamsiyi tuttum seni. Aa, bende top vardı değil mi? Ana hamsiyi tuttum seni. Yeah, Tomali 753. Kuzenim de niye bu ismi koyduğunu onu hiç anlamıyorum ki. Arkadaşlar benim YouTube kanalım yok ya. YouTube kanalımın ismi yani benim YouTube kanalım yok ya. YouTube kanalımın ismi de ya ben totem yapacağım. Neyse. Boş ver. Bunu da yapalım. Da o totemler hep boşa gitti ya. Arkadaşlar benim şeyim yok gene. YouTube kanalım yok gene. YouTube kanalımı kendi adım koymuştum. Toprak Büyük Özelli. Ama kuzenim neyse değiştirmiş. Niye değiştirdi onu ben de üstündendir kaç yıl geçti. Vallahi hiç hatırlamıyorum ama bu bir dört bir en az dört bir en fazla 4 yılı vardır. Yani aynen 4 yıl. Ya. Neyse bu ödül avı intikam. Ya bu bir de uzak menzilci geldi ya. Orası biraz kötü oldu da ya işte manam geldi bu ya. Neyse neyse hiç moral bozmak yok. Kendime göre hala iyi bir karakter. Puanlamada ben her zaman yüksek puan vermek isterim. Gene ha zincirleme gaza harika. Dur. Gene ya bu gene niye bana hep geliyor ya? Neyse gebermedim, orası iyi.
Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım da ben sürekli videolu olduğumu unutuyorum ama sizin için sorun olmazsa. Keşke bu modu da şey olsaydı ya. Arkadaşlar keşke bu Supercell da şey yapsaydı ya. Bir önceki şey gibi bunu da keşke şey yapsaydı ya. Ölme şey olmasaydı. Ama da bir önceki şeyi izlemeyenler de Savaştan kendiliğinden mi çıkıyor, çıkmıyorsa da kendiniz bu videoyu izledikten sonra kanala girip izleyebilirsiniz. De sanırım benim burada çok kötü bir şey oldu ya. Burada çok kötü bir seçim oldu ya. Aynen, burada uzun menzil almamız şartmış. O adam bir vuruş yaptı. Benim yarı canımı götürdü. Bir dakika geliyorum. Bir dakika bekleyin, ben geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi kamera arkasında bir Piper'la denedim ama kaybettiğim için şeye giremiyorum. Onun için Juju, ah, neyse dilim dolanmıyor. Juju'yu ha dolandı ya sonra. Juju'yu başka oyun modlarında deneyeceğiz. Önce bir tekli hesaplaşma adettendir. Bu arada biraz hastayım. Ve geçmiş. Geçmiş. Biraz grip oldum da geçmiş olsun dileklerinizi de alırım. Ay. Nani çok sıkıntı oluyor ama ya. Evet, kazandık. Nani bize biraz sıkıntı yapıyordu. Biz biraz şey yapalım. Çal kaç.
Evet arkadaşlar, proluğumu görüyorsunuz mu? Bitirişim nasıl? Yes. Bir şey diyeceğim. Ben bir popstar yarışmasında olsaydı kesin davulcu olurdu. Yani bence tahmin bunlar yani. Şimdilik yok ya. Sıcak bölge sonra. Savaş top. Kitap. Ay. Öyle bir şu kostüm yok oldu da. Zaten benim çok fazla kostüm yok. Tek olarak getiriyorlar ya. Savaş topunda Juju biraz kötü mü, iyi mi bir türlü anlamadım ama. Baba. Ha, internet bağlantısı gene hiç yok. Sıkma. Bir sıkmadı, ilk o sıktı. Satürn golü. O nasıl ismi? Boş beleş bir isim koymuş. Adamları biz ilk kişi 5 dakikada aşağı. At at at. Yes, daha diye gidelim. Bak. Bak harekete bak. Arkadaşlar şimdi temizlik. 5.
Köylü için internet yoktu oyun. Aa bak. Bizde 3 Aa, ne Juju ne ya? Ben niye böyle? Neyse aşır. Ben şununla oynamayı çok seviyorum ya. Havalı geçiş. Üstüme 40 kişi de alıyor. Ultra de boşa gitti ya. Oynamam gerek. Al bayrağı. Kaçacak yer yok. Açıl susam açıl. Bak bu da Nasrettin Hoca mantığı. <sighs> Davulcu grubu. Ben kanalıma elmas kapmaca dayı diyeceğim de elmas kapmacadan nefret ediyorum. Ama sırf siz izleyin diye. Kaç defa sanırım ya bot ya da çok yeni bir oyuncu gelmiş. Aa arkadaşlar ben geçen maçta bir şey fark ettim. Onu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bir şey Juju'da şöyle bir şey oluyor. Mesela bak hani vuruşlar genelde şöyle duvarın arkasına gitmiyorken Karlak gibi giderken Giderken duruyor. Duvarın arkasına geçiyoruz. Oradan nereye geliyor? Kardaki gibi. Söyleyemiyorum da. Adamların yerini nasıl da haşat ediyor. Hadi hadi hadi. 12 tane toplamışız. En azından ben de bir şey yaramış. 4 kupa kaldırmışız. Totem. Tabii ki de. 12 tane. Ödül alalım. Hadi bakalım ne kazanmışız. Dur. Ben bunun için mi geldim ya? Kusura bakma, biraz kırıyorum. Ben böyle bir şey sadece bazı yılında yaşadım. Ben böyle bir şey sadece bazı yıl sezonunda yapmıştım. Yaşamıştım. Ondan zaman sonra tekrardan yaşadım. Abi de Finx ilk defa geldiğinde yaşadım. Ben Spike'ın bütün şeylerini biliyorum ya. Pro Mehmet. Nasıl burası sen? Abi abi. Var ya. Hani orada panda diyordu ya adam ismi. Panda ise kesin Heron Puppy'deki Pro Panda'dır. Da o burası söylüyorum ya. Ama neyse kafam çok yapmayacağım.
Ya ben şöyle havalı bir geçiş yapamayacağım. Şöyle bakalım. Ha, tamam. 10 donluk bir yer. Nerede bu devlet? Heh, AFK olmasından mı diye. Ben iki seferde kaç kişi öldürdüm? Herhalde bir 5-10 kişi öldürmüşüm. Şaka şaka. 2 2 saymayabiliyorum. 5'ten sonra kaç kişi? Şimdi Arkadaşlar bir şey diyeyim. Hani siz yüzde şöyle bir şey fark ettiniz mi? Bence bunu düşünmeyen yoktur ama şey Juju'da hani bir dakika. Heh. Ha böyle endekler ilk olarak gürz olarak geliyor ya. Sonra gürbüz oluyor. O nasıl oluyor? Eğer bilenler varsa bir yoruma yazabilir mi? Vallahi ben bir dakika, bir dakika, gürzlerin orada bir şey mi vardı? Ha, buton varmış. Buton sayesinde oluyormuş. Ya. Arkadaşlar bu arada bu size bir şey daha söylemek istiyorum. Ekran büyüteceğimden ne söyleyeceğimden büyüttüğümden ne söyleyeceğimden anlamışsınızdır. Videoyu burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada bak kapanış konuşması yapıyorum. Bak oradaki like butonuna bas. Bulurum seni. Juju ile beraber gebertiriz. Abone ol. Like at.
Hepiniz beni izlediğiniz için hepinize çok, çok teşekkür ederim. Bay bay. Bak abone ol. Olurum.